Fenerium Saati programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Fenerium'un birbirinden güzel ürünlerini ekranlarınıza getireceğiz. Keyifli röportajlarla karşınızda olacağız. İlk olarak bu hafta reyonlarımıza eklenen sweatshirtlerimize başlamak istiyorum. 3 tane sweatshirtümüz eklendi. Bir tanesi lacivert, bir tanesi gri. İkisi de aynı desene sahip, palamut desenine sahip. Lacivert sweatshirtümüzün üstünde sarı renkte palamut deseni mevcut. Aynı zamanda kapşonunda da Fenerbahçe yazısı var. Bu şekilde taraftarlarımız için özel tasarlanmış çok güzel bir Fenerium ürünü. Aynı şekilde aynı sweatshirt'ün grisi de mevcut. Lacivert palamut deseniyle lacivert Fenerbahçe yazısı var. Sizlere ben arkasını da göstereyim. Gerçekten kapşonundaki Fenerbahçe detayı çok da güzel olmuş. Bir ürünümüz daha var reyonlarımıza bu hafta eklenen. Lacivert bir kapşonsuz sweatshirt'ümüz, sweat'imiz. Sol tarafında Fenerbahçe'mizin logosunun yarısı, sağ tarafında da palamutun yarısı var. Bu şekilde yine çok güzel tasarımına ve günlük hayatta kullanılabilecek bir ürün. Şöyle göstermiş olayım. Sırada Fenerol projesinde büyük ilgi gören ve taraftarımızın talebi üzerine yeniden reyonlarımızda bulduğumuz iz bırakanlar triko formamız mevcut. Ve yeniden reyonlarımıza geldi ve Fenerbahçe'mizin efsane futbolcularının imzalarının üzerinde olduğu bu çubuklu formayı Fenerium mağazalarımızdan satın alabilirsiniz. Şubat ayı boyunca indirimde olacak polo yaka tişörtlerimizle devam edelim. Günlük hayatınızda rahatlıkla kullanabileceğiniz ve neredeyse birçok deseni olan, onlarca deseni ve rengi olan polo yaka tişörtlerimiz günlük hayatta keyifli bir şekilde kullanabilirsiniz. İlk olarak bu şekilde çizgili, lacivert detaylı bir polo yaka tişörtümüz var. Sade bir tercih isterseniz beyaz renkte düz bir polo yaka tişörtümüz var. Devam edelim. Neredeyse reyonun tamamı Şubat ayı boyunca indirimde bizimle olacak.
Kolunda sarı lacivert detayları olan bu şekilde bir polo yaka tişörtümüz var. Aynı zamanda yakasında da aynı detaylar mevcut. Bazılarında sadece amblemler var. Bazılarında bu şekilde bu üründe olduğu gibi sarı bir şerit detayı var. Çok da güzel gözüküyor. Devam edelim. Bazılarının kollarında nakış işlemeleri var. Fenerbahçe yazısı mevcut. Bu tarafta F, bu tarafta da B var. Üzerinde Fenerbahçe yazan bir diğer tişörtümüz bu şekilde reyonlarımızda. Daha şık bir tercih yapmak isterseniz daha kışlık seçeneklerimiz de var. Kışlık seçeneklerimiz arasında bu şekilde palamut deseni baskısı olan bir polo yaka tişörtümüz mevcut. Yine aynı modelin benzerinden bu şekilde de bir tasarım yapılmış. Fenerium mağazalarımızda satışta dediğim gibi şu anda indirimdeler. Şubat ayı boyunca da devam edecek indirimimiz. Siz de Fenerium mağazalarımızdan bu ürünleri beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Merhabalar, az önce alışveriş yaptınız. Neleri tercih ettiğinizi görebilir miyiz?
Tabii ki. Şu an için sadece plaj havlusu, bir de bileklik tercih ettim. Şu an bunlar zaten ziyaret ediyorum. Sürekli geliyorum.
Sık sık geliyorsunuz Fenerium mağazalarına.
Geliyorum, geliyorum. Başka zaten hiçbir yerden ben Fenerium ürünü, yani Fenerbahçe logolu ürünü almıyorum. Sonuçta bizim kazanmamız lazım, başkasının değil. Korsan ürünleri tercih etmiyoruz tabii ki.
Şimdi de kadın reyonuna geldik. Birbirinden güzel ürünler yine bu reyonumuzda da indirimde. İlk olarak beyaz üzerinde simli bir şekilde Fenerbahçe yazısı mevcut olan bir sivitimiz var, fermuarlı. Lacivert burada Fenerbahçe logosu sağ, sol detayında güzel bir sweatshirt'ümüz de aynı şekilde. Üzerinde pul detaylı logolu olan beyaz bir sweatshirt'ümüz daha var. Aynı zamanda kapşonu da mevcut. Bu şekilde indirimde olan ürünlerimiz devam ediyor. Benim de severek kullandığım iki ürün burada alt alta. İlki bu şekilde. İki taraflı olarak da pul detaylarını kullanabiliyorsunuz. Aşağıya indirince lacivert, yukarı çıkartınca da beyaz olarak. Aynı zamanda çok da sıcak tutuyor içi polar. Kapşonu da bu şekilde var. Kış mevsiminde çok sıcak tutacak, rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün.
Şimdi de doğuştan Fenerli minik taraftarlarımız için özel üretilmiş ürünlerimize göz atalım. Atkımız var, beremiz var ve eldivenlerimiz var. Sarı lacivert detaylarla birlikte üzerlerinde amblemleri olan, aynı zamanda berenin de burada tatlı bir pomponu mevcut. Bu şekilde minik taraftarlarımız için özel üretilmiş, aynı zamanda uyurken bile Fenerbahçe'mizden ayrı kalamayacak taraftarlarımız için kanarya olan üzerinde bu şekilde tatlı bir battaniyemiz var. Görselini de görebilirsiniz. Minik kanarya yazıyor üzerinde de. Ayakkabılarımız var. Hem evde hem de dışarıda giyilebilecek. Oldukça kullanışlı, sarı lacivert detaylı. Yeni doğan ürünlerimiz de mevcut. 15-16 yaşa kadar uzanan geniş bir yaş skalasına sahip tüm ürünler. Şimdi de diğer ürünlerimize göz atalım bu tarafta. Burada tüm ürünlerimizi görebilirsiniz. 4-5 aya kadar uzanan bir reyon burası. Birbirinden fazla desenli, seçenekli, oldukça geniş bir kitleye hitap edebilecek, geniş bir zevke hitap edebilecek birçok ürünümüz mevcut bu reyonda. 4-5 aylık bebeklerimiz için burada bu köşeden satın alabilirsiniz ürünlerimizi. Üzerinde kulaklık olan ve Fenerbahçe yazısı olan böyle bir tasarım var. Ve her zaman Fenerbahçe notuyla birlikte böyle kabartma desenli iki ürün daha mevcut. Biri sarı, biri lacivert. Altta da yine Fenerbahçe yazan kapşonlu ve cepli iki tane sweatshirt'ümüz mevcut. Okullarda ikinci dönemin başlamasıyla birlikte bunun heyecanını yaşayan minik taraftarlarımız için okul çantaları, sırt çantalarımız mevcut. Birbirinden farklı desende bu şekilde Fenerbahçe yazısı detayıyla birlikte, logosuyla, baskısıyla. Aynı zamanda burada da Fenerbahçe yazısı var. Şişe sularımızı koymak için buraya şişe su de koymak için yerler yapılmış, çoğunda mevcut. Aynı zamanda beslenme çantalarımız var. Yine birbirinden farklı desende beslenme çantaları bu şekilde görebilirsiniz. 1907 yazılı, aynı zamanda sol tarafında da Fenerbahçe yazıyor. Çok rahat, kullanışlı beslenme çantaları mevcut. Su mataralarımız var. İçinde pipeti olan ve çocuklarımızın rahatlıkla kullanabileceği. Fenerbahçe yazısı da üstünde lacivert bir şekilde. Takım olarak alabileceğiniz kalem kutularımız da var. Yine aynı çantalarımıza uyumlu desende kalem kutuları reyonlarımızda, Fenerium mağazalarında görebilirsiniz.
Erkek reyonunda gördüğümüz palamut desenli sweatshirt'ümüz çocuklar için de yapılmış. Yeni sezon sweatshirt yine aynı şekilde palamut desenli lacivert sweatshirt'ün kapşonunda da Fenerbahçe yazıyor. Çocuğunuzla bir örnek giyebilirsiniz dilerseniz bu unisex ürünü. Puma'nın yeni sezonda çocuklarımız için, minik taraftarlarımız için tasarladığı ürünlere göz atmak istiyorum. İlk olarak bu şekilde bir antrenman tişörtü var. Lacivert, üzerinde de koyu lacivert çizgileri mevcut. Puma logosuyla ve Fenerbahçe amblemiyle birlikte. Fenerbahçe yazılı iki tane de sweatshirt'ümüz var, sweat'imiz var. Lacivert ve sarı olarak iki ürünümüz de bu şekilde reyonlarımızda. Fenerium Saati programından bu haftalık bu kadar sevgili izleyenler. Haftayı yine birbirinden güzel ürünlerle karşınızda olacağız. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.